Büş Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Havaların güzelleşmesiyle birlikte balkon mevsimini açtık. Güneşli havayı da görünce balkonda keyif yapmak istedik. Bugünü önceden planlamasam da ortaya güzel bir masa çıktığı için sizinle paylaşmak istedim. Umarım tariflerimi beğenirsiniz. Sizi daha fazla bekletmeden ilk tarifimiz olan limonlu muhallebi tarifine başlayalım. Kıvamı, dokusu, kokusu çok güzel bir tatlı. Limonlu tatlıları seviyorsanız tam size göre. Limonun kokusuna da tadına da doyacağınız bir tatlı tarifi sizi bekliyor. Uygun bir tencereye öncelikle şeker ve limon kabuğu rendesini ekleyelim. dört beş dakika kadar sürekli karıştırarak limonun kokusunun da tadının da şekerlere geçmesini sağlayalım. Ben iki adet limon kabuğu rendesi kullandım. Dilerseniz üç adet de kullanabilirsiniz. Limon kabuklarını rendelerken dikkat etmeniz gereken tek nokta beyaz kısımlarının gelmemesini sağlamak. Eğer gelirse tatlıda acı bir tat bırakabilir. Karışıma kuru malzemeleri ekleyerek tarife devam edelim. bir çay bardağı un, bir çay bardağından bir parmak eksik nişasta ekledim. Tatlıya renk vermesi için çay kaşığının ucuyla zerdeçal kullandım. Tatlının renginin daha koyu olmasını isterseniz zerdeçal oranını arttırabilirsiniz. Zerdeçal tatlının tadında herhangi bir değişiklik oluşturmuyor. Gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. Sütü eklerken topaklanma olmaması için tel çırpıcı yardımıyla karıştırarak sütü ekleyelim. Toplamda bir buçuk litre süt ekledim. Son olarak bir adet de yumurta sarısı ekledim. Malzemeleri hazırlarken yumurta sarısını eklemeyi unutmuşum. Son anda aklıma geldi ve tatlıyı ekledim. Tatlıda limon kokusu baskın olduğu için yumurta kokusu hissedilmiyor. Gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeler karıştıktan sonra ocağı açıp sürekli karıştırarak kıvam alıp kaynayana kadar pişirelim. Tatlımız istediğimiz kıvama ulaştıktan sonra ocağı kapatıp beyaz çikolata ve tereyağı ekleyelim. Tereyağı ve çikolata eriyene kadar sürekli karıştıralım. Beyaz çikolata eklemeniz şart değil ama eğer evinizde varsa az miktarda da olsa eklemenizi öneririm. Tatlıya güzel bir lezzet katıyor. Muhallebiyi kuplara paylaştırmadan son olarak bir de blenderdan geçirdim. Muhallebinin içinde olan limon kabuğu rendelerinin görünmesini istemiyorum. Eğer siz de limon kabuklarının görünmesini istemezseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Muhallebinin kıvamı akışkan, çok güzel oldu. Tatlı soğumadan hemen kuplara pay ediyorum. Toplamda dokuz adet tatlı elde ettim. Daha az ya da çok yapmak isterseniz malzemeleri orantılı şekilde değiştirebilirsiniz.
Muhallebiler oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında en az iki üç saat kadar dinlendirelim. Tatlıları servis etmeden önce önceden hazırlayıp soğuttuğum krem şanti ile süslüyorum. Krem şantinin içerisine hazırladıktan sonra bir de Hindistan cevizi eklemeyi düşünüyordum ama unutmuşum. Eğer siz eklerseniz tatlıya fresh bir lezzet katacaktır. Son olarak tatlıyı biraz daha renk katmak istediğim için taze nane yapraklarıyla süslemeyi tercih ettim. Süsleme aşaması tamamen sizin zevkinize kalmış. Dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Sıcak yaz günlerinde içinizi ferahlatacak bir tatlı. Gerçekten lezzeti şahane. Kıvamını da dokusunu da biz çok sevdik. Mutlaka denemenizi öneririm. Sıradaki tarifimiz cevizli açma tarifi. Hemen hamuru hazırlayarak tarife başlayalım. Karıştırma kabına yaş maya, ılık süt, ılık su, toz şekeri ekleyip maya eriyene kadar sürekli karıştıralım. Karışımın içerisine bir adet yumurta akı ve bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yumurta sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Tüm malzemeler karıştıktan sonra kontrollü şekilde un ilave etmeye başlayalım. Karışıma tuzu da ekledikten sonra elimizle yoğurmaya başlayalım. Yumuşak kıvamlı, hafif ele yapışan kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız sonucu o kadar güzel olacaktır. Un yardımıyla hamuru tezgah üzerinde toparladıktan sonra yoğurduğumuz kaba tekrardan alıp üzerine örterek mayalanmaya bırakıyorum. Hamuru bir saat kadar mayalandırdıktan sonra havasını alıp tezgah üzerinde tekrardan toparlayalım. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki elimden bırakmak istemedim resmen. Hamuru on beş bezeye ayırdım. Siz dilediğiniz gibi istediğiniz boyutlara göre beze sayısında değişiklik yapabilirsiniz.
Dilerseniz fazla fazla hazırlayıp pişirdikten sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Daha sonra kullanacağınız zaman buzluktan çıkartıp buzlu bir şekilde tepsiye yerleştirip yüz seksen derecelik fırında ısıtalım. Sanki taze taze yapmış gibi lezzetli ve güzel oluyor. Çat kapı misafirleriniz için güzel bir alternatif olabilir. Bezeyi küçük merdane yardımıyla açtım. Açtığım hamurun üzerine oda sıcaklığındaki tereyağından sürdüm. Tereyağın hamurun her yerine yaydım. Hamurun üzerine iri çekilmiş cevizi ekledikten sonra rulo şeklinde sardım. Bıçak yardımıyla videoda gördüğünüz gibi hamuru ortadan ikiye ayıralım. Hamurları birbirinin üzerine spiral şeklinde doladıktan sonra simit şeklini verelim. Yapılışı çok basit ama görüntüsü çok güzel bir şekli var. Şeklin yapılışını daha iyi anlayabilmeniz için bir kez daha göstermek istiyorum. Eğer ceviz kullanmak istemezseniz ceviz yerine haşhaş, tahin, zeytin ezmesi gibi farklı lezzetli şeyler de kullanabilirsiniz. Hamurun üzerine ceviz ekledikten sonra rulo şeklinde sardım. Videoda gördüğünüz gibi hamuru ortadan ikiye ayırdım. Hamurları birbirinin etrafına sardıktan sonra simit şeklinde birleştirdim. İşte bu kadar basit bir şekli var. Bütün hamurlara şekil verdikten sonra on dakika kadar tepsi mayası yaptım. Daha sonra üzerine sürmek için ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip bütün hamurların üzerine sürdüm. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzerleri güzelce kızarana kadar pişirelim. Özellikle pazar kahvaltılarına çok yakışan bir tarif. Bu sesi garanti ettiğim el açması milföy böreğin tarifine başlayalım. Karıştırma kabına su, süt, instant maya ve şekeri ekleyip karıştıralım. Sütle suyun sıcaklığı oda sıcaklığında olması yeterli.
Karışıma bir çay bardağı sıvı yağ, sirke ve tuzu ekleyip tekrardan karıştıralım. Sirke olarak ben elma sirkesi kullandım. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Karışıma kontrollü şekilde un ilave etmeye başlayalım. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar un ilavesi yapabilirsiniz. Hamuru un yardımıyla tezgah üzerinde güzelce yoğuralım. Yumuşacık kıvamlı güzel bir hamur elde ettim. Hamuru yoğurduğum kaba tekrardan koyarak üzerine örtüp yarım saat kadar dinlendirdim. Dinlenen hamuru tezgah üzerine alıp tekrardan elimle güzelce toparladım. Hamuru dört eşit bezeye ayıralım. Gördüğünüz gibi hamurun hala yumuşacık ele yapışan bir kıvamı var. Hazırladığım bezelerden bir tanesini ayırıp geri kalanları tabağa alarak üzerlerinin kabuk tutmaması için üzerlerine değecek şekilde poşetle örtüyorum. Tezgah üzerine un serptikten sonra hamuru yerleştiriyorum. Hamurun üzerine de az miktarda un ekliyorum. Elimle baskı uygulayarak hamuru genişletiyorum. Daha sonra oklava yardımıyla hamuru açabildiğim kadar açacağım. Siz de hamuru ne kadar ince açabilirseniz o kadar güzel sonuç elde edersiniz. Hamurların aralarını sürmek için tereyağını eritip soğuttum. Tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Açtığım hamurun üzerine bu yağdan bolca ekleyip fırça yardımıyla yağın hamurun her yerine gelmesini sağlayalım. Hamuru ortada birleşecek şekilde üst üste katlamaya başlayalım. Her katın arasına bolca yağ sürmeyi ihmal etmeyelim. Sürdüğümüz bu yağlar sayesinde hamurumuz kat kat açılıp çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Hamurun diğer parçasını da katladıktan sonra üzerine tekrardan yağ sürelim. Hamuru bohça şeklinde katladıktan sonra kenara ayıralım. Tezgah üzerine un serperek ikinci bezeyi de aynı şekilde açmaya başlayalım.
Hamuru açtıktan sonra üzerine bolca yağdan ekleyip her yerine fırça yardımıyla sürelim. Bohça şeklinde katladığımız hamuru açtığımız hamurun ortasına yerleştirip üzerine yağ sürelim. Yine aynı şekilde hamuru katlamaya devam edelim. Her katın arasını mutlaka yağ sürmeyi ihmal etmeyin. Hamuru bohça gibi katladıktan sonra üzerine bir poşetle örterek dinlenmeye bırakalım. Bu sırada diğer iki bezeyi de aynı şekilde hazırlayalım. Hamur dinlendikten sonra elimizle baskı uygulayarak hamuru inceltmeye başlayalım. Daha sonra oklava yardımıyla inceltebildiğimiz kadar hamuru açalım. Hamuru kare kare dilimlere ayıracağımız için kare şeklinde açmaya özen gösterelim. Açtığımız hamuru bıçak yardımıyla dilimlere ayıralım. Dilimlerin boyutlarını yapmak istediğiniz böreğin boyutlarına göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha küçük dilimlere ayırıp küçük küçük börekler hazırlayabilirsiniz. Ya da benim gibi büyük dilimlere ayırabilirsiniz. İç harcı olarak ben kaşar peynir rendesi ve maydanoz kullanmayı tercih ettim. İç harcında damak zevkinize uygun şekilde değişiklik yapabilirsiniz. Dilimlerin üzerine iç harcını yerleştirdikten sonra üçgen üçgen katlayalım. Pişerken kenarlarının açılmaması için çatalla güzelce sabitledim. Eğer denediğiniz tariflerim varsa fotoğraflarını Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Bütün hamurlara şekil verdikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştirelim.
Üzerine yumurta sürdükten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzerleri güzelce kızarana kadar pişirelim. Dilerseniz yumurtayı sürdükten sonra üzerine susam ya da çörek otu da ekleyebilirsiniz. Çıtır çıtır nefis bir börek oldu. Yapımı biraz uğraştırsa da sonuç sizi gerçekten memnun edecek. Sıradaki tarifimiz yöresel bir tarif. Meşhur Tokat Batı. Bat tarifini sayfamda yine ara ara paylaşmıştım ama yapmışken bir kez daha çekmek istedim. Belki yapmak isteyenler olabilir. Mercimekleri güzelce yıkadıktan sonra tencereye alıp üzerine bir litre kadar su ilave edelim. Çok az da tuz ekledikten sonra kapağını kapatıp yumuşayana kadar pişirelim. Mercimekler pişip soğuduktan sonra içerisine bir çay bardağı kadar ince bulgur ekleyelim. Bata ekleyeceğimiz salçayı eklemeden önce suyla açalım. Ben iki yemek kaşığı kadar ev salçası, iki yemek kaşığı da hazır salça kullandım. Salça miktarı gözünüze fazla gelmesin. Bata salça çok yakışır. Karışıma salçayı da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. İnce bulgurlar yumuşayana kadar yaklaşık bir saat kadar dinlendirelim. Batı servis etmeden önce son malzemelerini de ekleyelim. Baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz kullandım. Baharat oranını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bolca yeşillik ekledim. Yeşillik olarak maydanoz, dereotu ve taze soğan kullandım. Taze soğan yerine kuru soğan da kullanabilirsiniz. Yeşilliklerin üzerine son olarak bir de limon ekledim. Bütün malzemeler güzelce karıştıktan sonra bat servis etmeye hazır. Instagram üzerinden çok daha aktif bir şekilde tariflerimi sizinle paylaşıyorum. Eğer beni oradan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sırada son tarifimiz olan yoğurtlu köz biberli patates salatası tarifi var. Patatesleri haşlayıp soğuduktan sonra küp küp doğrayalım. Kapya biberleri közledikten sonra küçük küçük doğrayalım. Bu aşamaları videoyu uzatıp sizi sıkmamak için eklemedim.
Karıştırma kabına haşlanmış patatesleri, közlenmiş kapya biberleri, ince ince doğranmış maydanoz ve dereotuyu ekleyelim. Baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz ekledim. Son olarak sarımsaklı mayonezli yoğurdu da ekledikten sonra bütün malzemeler güzelce karışana kadar karıştıralım. İşte bu kadar basit bir tarif. Lezzeti çok güzel bir salata tarifi oldu. Eğer değişik salataları seviyorsanız bunu da denemelisiniz. Tüm tariflerin malzeme listesini videonun altında bulunan açıklamalar kısmına yazacağım. Bazen videoda söylemeyi unutup atladığım önemli noktaları da videonun altına yazıyorum. Mutlaka orayı da kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Keyifle hazırladığım bir menünün sonuna daha geldik. Bu anlarıma eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tariflerim arasında en beğendiğiniz hangisi oldu? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak kanalımın büyümesine destek olursanız sevinirim. Hazırladığım tariflerden hemen haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyeceklere afiyet olsun. Başka tariflerde yeniden görüşene kadar hoşça kalın.